Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber artık mevsimi geçiyor göründüğü gibi taze patlıcanın arkadaşlar. Dedim hani e, artık son zamanları bir dedim dolma yapayım. Taze patlıcanla, kabakla, dolmalık biberle dolma yapacağım. Şöyle kabak, patlıcan, biber arkadaşlar. Şöyle başlarını keseceğim. Bu arada ben e, dolaptaydı, aynadan karar verdim. Çünkü dolaptan hemen çıkardığımızda oymak çok zor olur arkadaşlar. E, kırılır. E, siz yaparken önceden çıkarırsanız bu dolaptan daha kolay oyabilirsiniz. Şöyle başlarını keselim. Bu arada ileğenime su koydum. Şöyle tuz atacağım ki ne? Oymuş olduğum patlıcanları, kabakları tuzlu suya koyacağım ki acısı çıksın diye. Şöyle başlarını keselim. Aynı şekilde bütün patlıcanlarımı, kabaklarımı şu şekilde başlarını keserekten oymaya hazırlayacağım. Şimdi baş kısımlarını kestim arkadaşlar. Şimdi hemen oymaya geçeceğim. Şu şekilde. Eğer e, içinde değerlendirmek isterseniz arkadaşlar temiz bir kapta ayırıp e, mücver yapabilirsiniz. Kabağın içi, patlıcanın içi şu şekilde. Ben dolma yaparken arkadaşlar çok böyle küçük seçmeye özen gösteririm. Göründüğü gibi kabaklar çok iri sevmem. Ne kadar küçük küçük olursa güzel olur. Aynı şekilde Artık mevsimi geçiyor arkadaşlar. Artık kışın kuru, kuru patlıcan dolması. İnşallah bir gün kuru patlıcan dolması da yapacağım, çekeceğim. Biberlerimizi de şöyle elimizle oyabiliriz. Şöyle parmağımızın ucuyla bastırdığımızda çok kolaylıkla bu şekilde arkadaşlar bütün patlıcanlarımı, kabakları, biberleri oyacağım. Şimdi kabaklarımızı bu şekilde oyduktan sonra arkadaşlar bir çatal yardımıyla şu şekilde kabuğunu soyabilirsiniz. Daha doğrusu kabuk değil de böyle şekil. Bunu böyle dilerseniz bıçakla da şu şekilde yapabilirsiniz. Ama ben çatalla yapacağım. Daha görünümü hoş oluyor bu şekilde. Evet, şimdi dolmamın iç harcını hazırlayacağım arkadaşlar. iki buçuk su bardağı pirinç yıkadım. Ee, burada da yeşil nane, maydanoz doğradım. Onu da ilave ettim. Ee, kuru soğan, sarımsak. Burada da acı biber çektim arkadaşlar doğrayıcıda. Biber çok güzel oluyor içinde. Burada toz biber, karabiber, tuz. Salçayı ben bol kullanırım arkadaşlar. Dolmada güzel olur. Benim domatesle biber salçam karışık. Şimdi burada da çok az kıymam vardı. Kıyma, e, limon suyu, zeytinyağı ekledim. Burada da domates sosu.
Şimdi güzelce yoğuracağım. Şöyle malzemelerin birbirinden lezzeti çıkana kadar. Kuru dolmada limon tuzu koyarım ama bu tazede limon suyu da kullanıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi limon tuzu da kullanabilirsiniz. Ama ben limon kullandım bugün. Yeşil nane koyduğum için kuru nane koymadım. Dilerseniz siz ekleyebilirsiniz. Hatta çok az ben de atayım. Şöyle çok az da kuru nane. Çok atarsak içini karaltır arkadaşlar. Çok az ekledim. Dediğim gibi yeşil de koyduğum için dolmamın içi hazır arkadaşlar. <clears throat> Şimdi şöyle patlıcanlara iki yerinden bıçak saplayacağım arkadaşlar. Daha lezzeti böyle içine girsin diye. Aynı şekilde kabaklara da biberlere de yapalım. Şimdi dolduralım içini. Tam ağzına kadar doldurmuyorum ben arkadaşlar. Şöyle pişme payı çok çok koyarsak pişmez. Güzel olmaz. Şu başından kesmiş olduklarımızı da şöyle ağzına koyar, koyarsak dışına çıkmaz. Aynı şekilde kabakların da başını almıştım. Şu şekilde. Aslında e, böyle taziye ben kıyma koymazdım arkadaşlar. Daha önce zeytinyağlı yapmıştım.
Bunda da kıyma koymak istedim. Şu biberlerin de başını almıştım. Biberlerini de bu şekilde koyarsak dediğim gibi içi dışına çıkmaz. Bir tane daha yapayım. Bu şekilde hepsini dolduracağım dolmalarımın. Daha sonradan tencereme düzeceğim. Şimdi son biberi de doldurdum arkadaşlar. Bunu da başlarına atmışım. Şöyle kabaktan vardı. Şöyle kapattım, bir şey olmaz. Zaten kısık ateşte pişeceği için içi dışına çıkmaz. Şöyle buna da koydum. Şimdi benim çok iç harcımdan kaldı arkadaşlar. Tabii ki bunu da araya vermeyeceğim. Tencereme koyup pilav gibi pişirip yerim, çok severim. Şimdi tencereme düzeceğim dolmalarımı. Şimdi tencereme düzeceğim arkadaşlar. Bu şekilde e, sıradan bir biber, bir patlıcan, bir kabak düzdüm arkadaşlar. Tabak, tepsi, kazanıma pardon. Şimdi sosunu yapacağım. Bir yemek kaşığını tam doldurmadım. Salça koydum. Suyla açacağım şimdi salçayı.
Bunu dışına koyacağım arkadaşlar. Başka hiçbir işlem yapmayacağım. Sosuyla beraber pişireceğim. Şimdi dolmamı şu iki üç tane limon tuzu, tekrardan kuru nane, şöyle biraz ekleyelim. Yapmış olduğum salçalı sos. Şöyle üstüne çıkacak kadar su ekledim. Tuzunu da ekledim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tabak kapatacağım ağzına. Şimdi artık ocağımı yakıp tenceremi üstüne alıp e, kısık ateşte pişirirsek dediğim gibi dağılma olmaz arkadaşlar. Bu şekilde pişireceğim. Bakın arkadaşlar, kaynadıktan sonra kıstım iyicene altını. Şöyle tabağa aldım ki gör-, göstereyim size diye. Şimdi altını kısıp ağzını kapatıp pişmeye bırakacağım. Evet arkadaşlar, dolmam hemen hemen böyle bir saate yakın pişti. Zaten piştiğini şöyle ellediğinizde yumuşadığında belli olacaktır. Ya da bir tane tabağa alaraktan kontrol edebilirsiniz. Bu şekilde dolmalarım pişti. Artık kapatabilirim altını. Evet arkadaşlar, dolmamı şöyle tabağıma alacağım.
Şimdi tabağıma çıkaracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de dolma yaptım. Karışık dolma yaptım. E, suyundan da gezdirdim böyle üstüne arkadaşlar. Evet, dolmam bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdiden denemek isteyenlere afiyet olsun arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz, abone değilseniz olursanız mutlu olurum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.